Merhaba sevgili arkadaşlar. Divan Edebiyatı şairlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde sizlerle on beşinci yüzyıl ve on altıncı yüzyıl divan şairlerini işleyeceğiz. Arkadaşlar, divan şairlerinin yüzyıllarını bilmeniz size çok büyük katkı sağlayacaktır. Şeyhi Ahmet Paşa, Necati Bey, Ali Şir Nevai, Süleyman Çelebi, Hamdullah Hamdi ve Ahmed Dahi on beşinci yüzyıl divan şairlerindendir. Öncelikle Ali Şir Nevai işleyeceğiz. Ali Şir Nevai, Çağatay hükümdarı Hüseyin Baykara'nın veziridir. Bakın arkadaşlar, Ali Şir Nevai'nin Osmanlı ile bir alakası yoktur. Çağatay hükümdarı Hüseyin Baykara'nın veziridir. Bu demek oluyor ki Ali Şir Nevai Anadolu sahasında değil, Çağatay sahasında eserlerini yazmıştır. Diline baktığımızda Arapça ve Farsçayı çok iyi bilir, ancak yine de Çağatay Türkçesini kullanmıştır. Çağatay Türkçesini o kadar başarılı bir şekilde kullanmış ki Çağatay Türkçesi Nevai dili olarak adlandırılmıştır. Tabi yine Arapça, Farsça yazdığı eserler de vardır. Ali Şir Nevai Türk Edebiyatı'nda ilk Hamse'yi ve ilk tezkireyi yazmıştır. Bakın arkadaşlar, Anadolu sahasında demiyorum, Türk Edebiyatı'ndaki ilk Hamse'yi ve ilk tezkireyi yazmıştır. İlk eserine bakalım. Muhakemetül Lugateyn. İki dilin karşılaştırılması anlamına gelir. Hangi diller peki bunlar? Türkçe ve Farsça. Türkçe ve Farsçayı karşılaştıran eseri Muhakemetül Lugateyn. Sevgili arkadaşlar, sorularda sizi şöyle düşürebilirler. Türkçe, Arapça derler. Hayır, Türkçe ve Arapça değil, Türkçe ve Farsça. Türkçe ve Arapçayı karşılaştıran kitap hangisiydi? Divan Lügat Türk. Kaşgarlı Mahmud'un yazdığı Divan Lügat Türk. Türkçe ve Arapça. Ali Şir Nevai'nin yazdığı Muhakemetül Lugateyn Türkçe ve Farsçayı, Farsçayı karşılaştırıyor. Mecalisün Nefais diye bir eseri var. Nedir Mecalisün Nefais? Türk Edebiyatı'ndaki ilk tezkiredir. Hamse yazmıştır dedik. Türk Edebiyatı'ndaki ilk Hamse. Peki Hamse neydi? Hamse beş mesnevinin bir araya gelmesiyle oluşturulan esere Hamse diyoruz. Peki Hamse'nin içindeki eserlere bakalım. Mesnevilere bakalım. Hayretül Ebrar, Ferhad-ı Şirin, Leyla ve Mecnun, Seb'a-i Seyyare, Seddi İskenderi. Ali Şir Nevai'nin Hamsesinde yer alan mesneviler. Diğer eserleri Mizanül Evzan. Mizanül Evzan aruz ölçüsü hakkında bilgi veren bir eserdir. Farsça divanı vardır. Bir de Lisan-ı Tayr isimli bir mesnevisi vardır. Ali Şir Nevai hakkında bunları bilseniz sizler için yeterlidir arkadaşlar. Bir diğer sanatçımız Süleyman Çelebi. Süleyman Çelebi Bursa'da yaşamıştır. Bursa Ulu Cami imamlığı yapmıştır. Sade bir dille dini konularda eserlerini yazmıştır. En önemli eseri hangisidir? Vesiletün Necat. Vesiletün Necat bir mevlittir. Edebiyatımızdaki en önemli mevlid.
Peki Vesiletün Necat'ın nazım biçimi nedir? Mesnevi. Arkadaşlar sorularda sıklıkla geliyor bu eserin nazım biçimi nedir şeklinde. Vesiletün Necat'ın nazım biçimi Mesnevi'dir. Kelime anlamı nedir? Kurtuluş vesilesi. Süleyman Çelebi hakkında bunları bilseniz yeterlidir. Bir diğer sanatçımız Şeyhi. Asıl adı Yusuf Sinanettin. Doğum yeri Germiyan yani Kütahya'dır. Eserlerini din dışı konularda yazmıştır. Yazdığı hicviyeleriyle tanınmış. Şeyhü Şuara, Serdar-ı Şuara, Hüsrev-i Şuara gibi unvanlar almıştır. Şeyhi bir göz hekimidir. Hekim Sinan olarak da bilinir. En önemli eseri Harname. Harname yüz yirmi sekiz beyitlik bir mesnevidir. İlk hiciv örneğidir. Olmayacak hayaller peşinden koşarken elindekini de kaybeden ve boynuz umarken kulaktan olan eşeğin başından geçenler anlatılmıştır. Arkadaşlar eşek derken kendisini kastediyor. Şeyhi yani Hekim Sinan padişahın çocuklarından birinin gözlerini tedavi ettiği için padişah tarafından kendisine Tokuzlar köyü tımar olarak verilmiştir. O da Tokuzlar köyüne gidip tımarını almak isteyince eski tımar sahipleri tarafından bir güzel dövülerek geri gönderilmiştir. Yani burada kendisi eşek oluyor. E, boynuz umarken yani köyün peşinden, tımarın peşinden koşarken de elindekinden de oluyor. Bir güzel dayak yiyor, saatinden ne oluyor? Geri dönüyor. Sevgili arkadaşlar, sorularda bazen Harname'den şu beyit sık sık gelmekte. Bir eşek var idi zayıf nizar, yük elinde katı şikeste vüzar. Bu beyit sorularda geldiğinde yapıştırırsınız cevabı Harname diye. Harname'nin nazım biçimi neydi arkadaşlar? Mesnevi. yüz yirmi sekiz beyitlik bir mesnevidir. Bir diğer eserimiz Hüsrev-i Şirin. Hüsrev-i Şirin de bir aşk macerasını anlatır. Türk Edebiyatı'ndaki en ünlü Hüsrev-i Şirin mesnevisidir. Ahmet Paşa. Ahmet Paşa Fatih Sultan Mehmet döneminin en büyük şairidir. Sultan-ı Şuara unvanını almıştır. Nazire ustasıdır. Din dışı konularda yazdığı kasideleriyle tanınır. Arkadaşlar Ahmet Paşa kaside ustası. Fatih'in vezirliğini yapmış, idama mahkum edilmiş ancak Fatih'e yazdığı Kerem kasidesiyle kendisini affettirmiştir. Kerem kasidesiyle Fatih'e kendisini affettirmiştir. Peki başka kasidesi yok mu? Var. Kerem kasidesi dışında bir de Güneş kasidesi var. Bütün şiirlerini de divanında toplamıştır.
Bir diğer şairimiz Necati Bey. Asıl adı İsa'dır. Türkçe'ye önem vermiş, divan şiirine bir yenilik ve ulusal zevk getirmiştir. Atasözleri ve deyimlere de yer vermiştir. Meselguy unvanını almıştır. Mesel, irsal mesel atasözünden gelsin aklınıza. Atasözlerine yer verdiği için Meselguy unvanını almıştır. on beşinci yüzyıl gazelin en büyük ustası olmuştur. En önemli gazeli döne döne redifli gazeldir. Necati Bey aynı zamanda Türk Edebiyatı'nda mahalleşme akımının kurucusudur. Mahalleşme akımının ilk temsilcisidir. Arkadaşlar on beşinci yüzyılda Şeyhi Ahmet Paşa ve Necati Bey ile ilgili şu şekilde bir soru gelmektedir. Bunların hangi nazım biçimiyle yazdıkları sorularda sıklıkla sorulmaktadır. Şeyhi denilince Mesnevi, Ahmet Paşa Kaside, Necati Bey Gazel. Bunlarla ilgili bu kadar bilgi bilmeniz yeterlidir. Bir diğer sanatçımız Hamdullah Hamdi. Hamdullah Hamdi Akşemseddin'in oğludur. Akşemseddin kimdi? Fatih'in hocasıydı. Hamdullah Hamdi de Akşemseddin'in oğludur. Anadolu sahasındaki ilk Hamse'yi yazmıştır. Bakın arkadaşlar, hocam biraz önce dediniz ki ilk Hamse'yi Ali Şir Nevai yazmıştır. Evet, Türk edebiyatındaki ilk Hamse'yi Ali Şir Nevai yazmış. Ancak Anadolu sahasındaki ilk Hamse'yi Hamdullah Hamdi yazmıştır. Buna dikkat edelim. Türk edebiyatındaki ilk kıyafetnameyi yazmıştır. Peki şöyle geldi soru. Türk edebiyatındaki en meşhur kıyafetname on sekizinci yüzyıl tasavvuf edebiyatı Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Türk edebiyatındaki en güzel, en meşhur kıyafetnameyi yazmıştır. Ama Türk edebiyatındaki ilk kıyafetname Hamdullah Hamdi. Yine Türk edebiyatındaki en güzel Yusufu Züleyha mesnevisini yazmıştır. Hamsesi vardır. Türk edebiyatındaki ilk hamse kimindi? Ali Şir Nevai. Anadolu sahasındaki ilk hamse Hamdullah Hamdi. Peki hamsenin içerisinde yer alan mesnevilere bakalım. Yusuf-u Züleyha, Leyla ve Mecnun, Kıyafetname, Mevlid, Tuhfetül Uşşak. Bir diğer şairimiz Ahmedi Dai. Ahmedi Dai çağının ilimlerini bilen bir alim ve şairdir. Arapça ve Farsçadan çevirdiği eserlerle bilimin yeşermesinde etkili olmuştur. Eserleri Çengname, Camasname, Teressül, Türkçe Divan ve Farsça Divanı vardır. Sevgili arkadaşlar, on beşinci yüzyıl şairleri bunlardan ibaret. Şimdi on beşinci yüzyıl bittiğine göre on altıncı yüzyıl divan şairlerine geçebiliriz. on altıncı yüzyılda kimler var? Zati, Hayali Bey, Bağdatlı Ruhi, Lami Çelebi, Fuzuli, Taşlıcalı Yahya, Şurada bir yanlışlık olmuş. Hatayi, bir de Güvahi var. Zati Beyazıt Camii bitişiğinde açtığı dükkanda ayakkabıcılık, remilcilik ve falcılık yapmıştır. Genç şairlere hocalık yapmış, gazel ve kaside ustasıdır. Türk Edebiyatı'nda en çok gazel yazan şairlerden biridir. En çok gazel yazan şairlerden bir tanesi Zati'dir. Para karşılığında şiirlerini yazmıştır. Az önce şöyle dedik, genç şairlere hocalık yapmıştır. Peki bu genç şairler arasında tanıdık biri var mı? Elbette var. Kimdir o? Baki. on altıncı yüzyılın en büyük şairlerinden Baki'nin hocası kimmiş? Zati'ymiş. Zati Baki'nin hocası. Eserlerine bakalım. Şemu Pervane, bir de Edirne Şehrengizi. Bir diğer sanatçımız Güvahi. Güvahi Yavuz döneminde tımarlı sipahilik yapmıştır. Didaktik tarzda eserler yazmıştır. Bakın didaktik tarzda diyoruz. Peki didaktik tarz denilince hangi nazım türü aklımıza geliyor? Penname. Penname atasözlerinden faydalanarak yazdığı bir mesnevidir. Arkadaşlar Güvahi denilince Penname adlı eseri bilmeniz yeterlidir. Penname'nin zaten en büyük ustası, en büyük temsilcisi de Güvahi'dir. Bir diğer şairimiz Hayali Bey. Hayali Bey asıl adı Mehmet'tir. Bekar Memi diye de anılmıştır. Bekar Memi. Baki'nin ünlenmesine kadar devrin en büyük şairi olarak tanınmıştır. Baki gelince Hayali Bey'in pabucu dama atılmıştır. Kanuni'nin ilgisini görmüştür. Bağdat'ın fethine katılmış, orada Fuzuli ile tanışmıştır. Ve Melik-i Şuara unvanını almıştır Hayali Bey. Tabii ki divanı vardır. Bir diğer şairimiz Bağdatlı Ruhi. Divan şiirinde toplumsal eleştiri alanının ilk temsilcisi sayılır. Toplumsal eleştiri alanının ilk temsilcisi sayılır. Yolsuzlukları ve toplumsal bozulmaları iğneleyici bir üslupla eleştirmiştir. Tabii bunu nerede yapmıştır? Hangi eserinde? Terkibi Bent adlı eserinde bunları yapmıştır. Zaten ne demiştik? Terkibi Bent nazım biçimini anlatırken dedik ki toplumsal bozulmalar, eleştiriler, sosyal eleştirilerde Terkibi Bent nazım biçiminde yapmıştır ve en güzel örneğini kim vermiş? Bağdatlı Ruhi.
Bir diğer şairimiz Taşlıcalı Yahya. Asker şairdir. Divan edebiyatının en önemli mesnevi şairlerindendir. Şehzade Mustafa Mersiyesi ile tanınmıştır. Arkadaşlar hatırlıyorsanız tarihte işlemişsinizdir. Kanuni Sultan Süleyman oğlu Şehzade Mustafa'yı idam ettirince, yani boğdurunca Yeniçeri, onun arkasında, onun tarafında olan Yeniçeri şairleri de, Yeniçeri şairlerinden Taşlıcalı Yahya da Şehzade Mustafa için Şehzade Mustafa Mersiyesi yazmıştır. Başka eseri yok mu? Var. İstanbul ve Edirne Şehrengizlerini yazmıştır. Tabi bir de divanı vardır, bir de hamsesi vardır. Peki hamsesindeki mesnevilere bakalım. Yusuf-u Züleyha, Şahu Geda, Genciney Raz, Gülşeni Envar ve Usulname. Taşlıcalı Yahya'dan sonra sıradaki şairimiz Baki. Baki iyi bir medrese eğitimi almış. Çeşitli medreselerde hocalık yapmıştır. Hatta bazı yerlerde kadılık yapmıştır. Ancak Baki'nin tek isteği, ömrü boyunca en büyük isteği Şeyhül İslam olmakmış. Ancak bir türlü Şeyhülislam olamamıştır. Yazdığı şiirlerle kısa sürede Kanuni'nin takdirini kazanmıştır ve Sultan-ı Şuara unvanını almıştır. Ne demiştik? Şeyhülislam olmak istemiş, kadılık yapmış ancak şiirlerinde tasavvufa yer vermemiş, tasavvufla ilgilenmemiş, daha çok din dışı konularda eserlerini yazmıştır. Gazelleriyle tanınmıştır, mesnevi yazmamıştır. Arkadaşlar bunu muhakkak bilmeniz gerekiyor. Baki divan edebiyatının en büyük şairlerinden biridir. Ancak mesnevi yazmamıştır. En ünlü şiiri Kanuni Mersiyesi'dir. Kanuni'nin ölümünden sonra onun için yazdığı bir mersiyedir. Zaman zaman soru bankalarında, denemelerde karşımıza çıkıyor. Kanuni Mersiyesi'nin nazım biçimi nedir? Terkibi bent. Terkibi bent nazım biçimiyle yazılmıştır Kanuni Mersiyesi. Peki şiirlerinde İstanbul Türkçesini kullanmış. Şiirlerinde duyguya çok önem vermemiş. Ahenge, söyleyişe ve biçim mükemmelliğine önem vermiştir. Ahenk, söyleyiş ve biçim mükemmelliği Baki için önemlidir. Şiiri söz ipliğinde inci dizmek şeklinde ifade etmiştir. Bu da bize gösteriyor ki Baki biçim mükemmelliğine önem vermiştir. Aynı zamanda arkadaşlar Baki on altıncı yüzyılda mahallileşme akımının en büyük temsilcisidir.
Eserlerine baktığımızda divanı var. Fezailül Cihat, Fezailül Mekke gibi mensur eserleri vardır. Baki ile ilgili bu kadar bilgi yeterlidir sevgili arkadaşlar. Bir diğer şairimiz Fuzuli. Fuzuli asıl adı Mehmet'tir. Azeri Türklerindendir. Yani Fuzuli eserlerinde Azeri Türkçesini kullanmıştır. Azeri Türkçesi. Şöyle bir hatırlayalım mı? Azeri Türkçesini kullanan üç şairimiz var divan edebiyatında. bir. Fuzuli, iki. Kadı Burhanettin, üç. Nesimi. Bu üç şairi bilmenize fayda var. Önceki videomuzda bunu anlatmıştık sevgili arkadaşlar. Peki Fuzuli nerede doğmuş? Bağdat civarında doğmuştur. Fuzuli bilime önem vermiş. Bilimsiz şiiri temelsiz duvara benzeterek bütün bilimleri öğrenmek gerektiğine inanmıştır. Arapça ve Farsçayı çok iyi bilir. Azeri Türkçesinde kullanmıştır. Divan edebiyatının en lirik şairidir. Bunu unutmayalım. Divan edebiyatının en lirik şairi kimmiş? Fuzuli. Şiirlerindeki aşk ilahi aşktır. Yani bu demek oluyor ki Fuzuli şiirlerinde tasavvufa yer vermiş. Aşk ve ızdırap şairi olarak kabul edilir. Arkadaşlar Fuzuli şiirlerinde aşka yer vermiş, ilahi aşka yer vermiş. Ancak Fuzuli'nin amacı sevgiliye kavuşmak değildir. Sevgilinin aşkının acısıyla mutlu olmak istemiştir. Bunu şu beytinden de anlayabiliriz. Aşk derdiyle hoşem, el çek ilacımdan tabip. Kılma derman, kim helakim zehri dermanındadır. Yani Fuzuli şunu demek istiyor. Aşk derdiyle mutluyum, bana derman gerekmez. Ben böyle mutluyum diyor. Şiirlerinde tasavvufa yer vermiş dedik. Gazel ve mesnevilerinde bakın, gazel ve mesnevilerde sade bir dil, kasidelerde ağır bir dil kullanmıştır. Söz sanatlarına da bolca yer vermiştir. En ünlü eseri Su Kasidesi ve en ünlü eserleri diyelim daha doğrusu Su Kasidesi ve Leyla ile Mecnun Mesnevisidir. Peki eserlerine bakalım. Mensur eserler, Rindü Zahid, Sıhhattu Maraz, kasideleri, Su Kasidesi, Enisül Kalp.
Şöyle geçelim. Divanı var mı? Türkçe divan, Arapça divan, Farsça divanı vardır. Arkadaşlar şöyle bir bilgi de vereyim. Türkçe, Arapça ve Farsça bu üç dilde de divan yazan ilk ve tek şairdir. Üç dilde de divanı olan tek şair Fuzuli'dir. Üç dilde divanı olan tek şair. Şikayetname adlı bir eseri vardır. Bir mektuptur daha doğrusu. Kendisine bağlanan maaşı alamadığı için Nişancı Celal Nişancı Celalzade Mehmet Paşa'ya yazdığı mektuptur. Fuzuli Bağdat'ta türbe bekçiliği yapmıştır. Türbe bekçiliği yapmış ancak kendisine bağlanan maaşı alamamıştır. O da bunun için Nişancı Celalzade Mehmet, Mehmet Paşa bir mektup yazmış ve maaşını alamadığını söylemiştir. Hadikat-ü Süeda manzum mensur karışık yazılmış bir eserdir. Maktel türünde yazılmıştır. Maktel nedir? Kerbela olayını anlatan eserlere biz maktel diyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar on beşinci ve on altıncı yüzyıl divan şairlerini işledik. Bir dahaki dersimizde sizlerle on yedi ve on sekizinci yüzyıl divan şairlerini işleyeceğiz. Bir dahaki derse buluşuncaya dek hoşça kalın.